Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Ama videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün videomuz bir gece vlogu olacak. O zaman hadi videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi parka gidiyoruz.
Hadi gel. Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar kombini nasıl?
Arkadaşlar kardeşimin kombini nasıl? Arkadaşlar iki tane park var. Bir tane burası, bir tane burası. Geçen buraya gelmiştik. Şimdi buraya geleceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi şey birazcık spor yapmaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, aslında burada oynama yeri var ama e, biz önce spor yapmak istiyoruz.
Arkadaşlar e, iki taraf var, parkın iki tarafı var. O taraf birazcık e, böyle oyun oynamak için, burada oturmak için, burası daha iyi ama.
Evet, burası daha güzel. Manzarası da daha güzel.
Rüzgar var. Oo, arkadaşlar.
Evet, sesimiz gelmiyorsa arkadaşlar havadandır.
Arkadaşlar benim bir tane vlogum var. Bu videodan sonra o, o videoyu paylaşabilirim. O vlogda da günlüğümü paylaştım arkadaşlar.
Yani ben o videoyu da bu videodan sonra paylaşacağım.
Kedilere mama verdik, öyle yaptık arkadaşlar. Öyle şeyler yaptık.
Evet, videoyu indirdiğimizde ne yaptıklarını görürsünüz. Şimdi o tarafa gideceğiz, spor yapacağız. Sonra yine oynamaya gideceğiz. Çekirdek de yiyor.
Var ya, ben iyi bir şey buldum. Çok iyi.
Ne buldun?
Çok eğlenceli.
Ne buldun bakayım?
Adını bilmiyorum ama.
Arkadaşlar spor yapmak için buraya geldik. En sonunda. Oynayalım mı? Gel bunu oyna. Ama yavaş oyna, ben yapamıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi bunu, arkadaşlar şimdi bunu oynuyoruz. Yani atamadığım da ayıp yani.
Arkadaşlar kardeşim bisiklet oynuyormuş. Ben de bu oyunu oynayayım.
Arkadaşlar bisiklet oynamanın nedeni benim buramda e, bir yara var. Onun yüzünden yürüyemiyorum. O yüzden ben de burada antrenman yapıyorum yürümek için.
Evet, nasıl düştün?
Aa. Camide arkadaşımla koşuyorduk çok hızlı. Yere düştüm. Etim böyle direkt yandı böyle.
Diğer parkta, yani şuradaki parkta e, şey yok. Spor yapma yeri yok orada.
Arkadaşlar şimdi takla atacağım. Evet.
Takla atacakmış arkadaşlar, hadi bakayım.
Yukarı çıkayım mı? Aşağı atlayayım mı? Aşağı çıkayım mı? Bana ver şimdi. Gel güvenliklerde oturalım. Bana ver.
Düşürme.
Ne? Gel. Aşağı sohbet edelim. Vallahi hiçbir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi sallancağa girdim. Böyle. Çok güzel bir hava var arkadaşlar. İyi ki evden çıkmışız. Çünkü ev çok sıcaktı. Bizim evimizde çok aşırı sıcak oluyor. Kardeşim nerede? Ah, şimdi geliyorlar.
Geliyorlar.
Geldiler. Siz de mi sallanacaksınız?
Evet ben seni sallarım.
Kardeşim beni sallayacakmış.
Bakın şimdi arkadaşlar uçuracağım şimdi.
Uçuracakmış beni arkadaşlar. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kardeşim ağaca girdi.
Şöyle girdik.
Arkadaşlar iki kişi aynı sallancağa girdiler.
Nasıl bildim, nasıl oldu bilmedim.
<laughs>
Ama dünyanın en hızlı şeyi ol.
İki kişi aynı sallancakta arkadaşlar.
Ama daha hızlı yap, daha hızlı yap.
Bakın arkadaşlar şimdi nasıl bağıracaklar arkadaşlar.
Ne bağırırsın? Hiç ben.
Küçüğü korkuyor arkadaşlar.
Ama hiç bağıramıyoruz.
Arkadaşlar park yavaştan boşalmaya başladı. Çünkü saat on iki. Biz hala parktayız. Orada kavga oluyor galiba. Evet arkadaşlar, şimdi ben kardeşimi sallayacağım. Bakın korkuyor mu?
Be, bak buraya ondan sonra bana kamerayı versene.
Hadi bakalım. Tamam.
Hiç korkunacak bir şey değil arkadaşlar. Hiçbir şey değil ki oğlum, benim bacağım var ya valla.
Doğru doğru sen.
Sen sallıyorsun. Evet. Bir Biraz daha.
Biraz daha.
Arkadaşlar telefon düşecek.
Telefon tutar.
Aa, telefon uçuyordu.
Evet arkadaşlar.
Salla salla sen.
Arkadaşlar şimdi kamerayı onlara verdim.
Telefonu düşürmez. Kamera şimdi düşürmez.
Bak iyice tut, tamam mı?
Tamam.
Kendi
Bizi hızlı sanasana.
Beni çekiyorlar arkadaşlar.
Bizi hızlı Arkadaşlar.
Oha bakın kafam buraya çarpacak. Bak bak. Arkadaşlar son kez sallan, sallanmaya gidiyoruz.
Evet.
Bakın ne buldum.
Aa ne bu? Ne bu?
Ne bileyim.
Bakayım. Zehirli bir şey olmasın.
Yok.
Bunlar değil mi? Arkadaşlar bakın ne bulduk.
Çek beni.
Ne bulduk? Bu ne sizce? Şuraya koyalım. Bu ne?
Çek beni.
Evet. Bu ne? Ne?
Bakın arkadaşlar şimdi.
En son kayıyor. Hadi kay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha buldum.
Bu ne?
Ne bileyim.
Bakayım.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Ma!
Garip nar değil mi?
Bu ne?
Arkadaşlar nar ağacı bulduk. Bu nar değil mi arkadaşlar?
Tamam. Hadi yürüyelim hadi. Bakın.
Oha.
Evet arkadaşlar şimdi de eve gidiyoruz.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yolda iPhone bulduk ama kırık.
Bak arkadaşlar şu e, çiçeklerin arasında bu iPhone'u bulduk.
Bakın.
Arkadaşlar dediğim gibi iPhone bulduk. Aslında arkası tam ama önü ekranı yok.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.